Sayın izleyiciler, hepiniz yine bir videoya hoş geldiniz. Her şey Sıfırdan Sirius serimizin elli beşinci bölümüyle karşınızdayım. Tatil bitti, yine döndük evimize, oyuna girdik. En son elimizde kalan bu artı üç Mino'yu şimdi arkadaşıma satacağım. Trade'i göndereyim kendisine. sekiz yüz otuz M'e gidecek. Biz bunu sekiz yüz on M'e almıştık. İyi fiyat düşmemiş, hatta ufak tefek de artmış diyebilirim. Buradan yirmi M karımız olacak ama kendisi parasını bana daha sonra verecek. sekiz yüz otuz M'e bu Mino artı üçü veriyorum kendisine. Zaten friend ekli, yazı da yeşil. Teslim ettim artı üç Mino'muzu. Tatil öncesi de bu basmış olduğumuz artı sekiz Dragon Pet çok iyi oldu valla, ilaç gibi oldu. Darısı şu kafalı inşallah. Bu kafalı da sekize basabilirsek çok müthiş olur. Bunu da ilerleyen zamanlarda artı sekizi deneyeceğim. üç parça Dragon kafalık artı yedimizi ayarlayacağız. Ve yine Anvil'e yolunu tutacağız. Bakalım bir artı sekiz daha alabilecek miyiz? Bu şekilde bölüme giriş yapmış olduk. Mino'muzu sattık. Buradan bir yirmi M kar elde ettik. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne yapacağız? Artı iki Heros'umuzu alıyoruz. üç tane artı iki olacak ve bunu artı üç yapabileceğiz. dokuz yüz kırk M teslim edeceğim bu Heros artı iki için. Heros artı iki, dokuz yüz kırk M kabul ettik trade'i. Tamamdır. Şöyle şimdi bunun kilidini açalım. Ondan sonra gidip Heros'umuzu artı üç yapalım. Sonunda Heros'umuzu artı üç yapıyoruz. Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun. Heros'umuzu artı üç yapmış olduk. Bu şekilde Heros'umuz artı üç, Favorunumuz artı üç, Sosumuz artı üç, V D N artı üç, Iron Neck bankada, P artı iki, Mino artı üç. Şu an karakterde tek artı iki olan şey Platinum Ring artı iki. Bunun da artı üç P'si çok pahalı yani. Bunu birazcık e, ileride artı üç yapacağız. Bunu, bunun için biraz bekleyeceğiz. Öyle gözüküyor. Ama zor değil yani. Bir P'ye kaldık. Bunu şimdi artı üç yapmak için paramızı biriktireceğiz. Dragon Set artı yedimiz var. Pedimiz artı sekiz. İnşallah ilerleyen zamanlarda da yapacağımız upgrade'de kafalığımızı artı sekiz yapacağız diye umut ediyorum. Biraz şimdi mola vereceğim. Tatilden geldim. Yorgunum. Dinleneyim. Dinlendiğim zaman bu Dragon sekizi basmaya çalışacağız. Arkadaşlar şimdi biz bu rep artı bir kafalığımızı ve pedimizi bir pazarcı arkadaşımıza vereceğiz. O da bize iki tane kafalık artı yedi verecek. Dragon kafalık no rep artı yedi. Ben kabul ettim, verdim böyle kendisine. O da kabul etti. Şöyle aşağıya aldık. Niye böyle bir şey yaptık? Pedin e, bir beklesek hani belki on beş M daha fazla kazanabilirdik. Ama hani pazarda bekledim. Hatta şöyle göstereyim, pazarda bozdum artık en son. Satılmadı, P M de gelmedi. Bu pazarcıya ben de teklif ettim. Bak böyle böyle yapalım. Hani pedin fiyatı bir on beş yirmi M daha fazla. Sen de karını böyle yaparsın dedim. O da mantıklı geldi, kabul etti. Böyle bir takas yaptık.
Zaten bankamızda bir kafalımız daha hazırdı. Diğer upgrade'den kalan trinamız da var. Şimdi ben bu iki tane trina ayarlayacağım. Yakmalık ayarlayacağım. Artık yavaş yavaş Anvil'e gideceğiz. Bakalım bu kafalıklardan artı sekiz çıkartabilecek miyiz? üç tane kafalık artı yedimiz olacak. Eğer üçü de yanarsa kafalığımız boş kalıyor. Artık bir şekilde artı yedi dragon kafalık ayarlayacağız. Sonumuz inşallah iyi olur. Çok da fazla beklemeden şöyle pazardan iki adet trina çekelim. Ne kadarmış en düşüğü? seksen sekiz M dört yüz K. Ver kardeşim şöyle bir. Diğerinde dört yüz K fazla koymuş ama hani kazansın, yapacak bir şey yok. Çektik bunu da. dokuz M paramız kaldı. Ekstra ne yapabiliriz yanına yakmalık? Yine çok bir şey almayacağım yakmalık olarak. En fazla üç beş tane fabrika artı yedi çekeriz. Şöyle ben bankamdan Silver Gem'i, Blue Gem'i, bir de mavi trinayı bozdurayım. Satayım yani, buyu pazarı atayım. Onlara da yakmalık alırız. Bakalım fiyatlar nasılmış. üç M üç yüz K'dan şu iki tane silver attık. bir M dört yüz elli K'da Blue Gem'i attık. Bir mavi kutumuz kaldı. Bakalım onun fiyatı ne kadarmış. Onun da fiyatı yedi M iki yüz yirmi K. yedi M iki yüz yirmi K. Aynen doğru söyledim. Şöyle teslim ettim abi bunu da. yirmi beş M paramız var. Hazır mıyız? Hazırız. Şöyle D S'mizi V D'mizi aşağı alalım. üç adet kafalığımız var. üç de trinamız var. Şimdi üç tane bus alacağım. Fabrik çekeyim önce pazardan şöyle üç dört tane yine. Şöyle bir, iki, üç, dört yeterli. M D artı yedi pazarda on üç M beş yüz K. Güzel. Ver kardeşim sen de şunu. Yakmalığımız dursun. Paramız tam yetti. dört tane bus alacağım. Alabiliyor muyuz dört tane bus? iki M dört yüz K. Alamıyoruz da. Dur çözeyim onu ben. Şurada kullandığımız Old S T R var. Ben bunu buyu atayım hızlıca. Ve artık hazırız. Şöyle yakmalıklarımızı yakarak başlayalım. dört fabrik aldık. Bir tane M D aldık yedi. Ondan sonra dragonları göndereceğiz. Eğer bu kafalı da sekiz alırsak bizler için çok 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 iyi olur. Hem karakterimiz güçlenir, hem karakterimizin değeri artar. Bakalım ne yapacağız? Yapabilecek miyiz? Kendim de iyi hissediyorum hasta olmama rağmen. Tatilden geldik. Birazcık rahatsızım, gripim. Yani inşallah griptir. Şu anda başka belirti yok ama sadece grip var şu anda. Ama iyiyim. İyi de hissediyorum. Bakalım bu iyi bir enerjimle sekiz dragonu yapabilecek miyiz? M D'de attım sekize. Yaktık, aşağı kapatalım. Önce şunlardan başlayayım bence. Soldan başlayayım. S T R basılı olmayanlardan. Veya hurafe ya. Direkt sağdan başlayalım şöyle. İyiyim böyle, nasıl? <laughs> Ulan ver şu artı sekizi yine. Benimle beraber kaç bin kişi izleyecek, heyecanlanacak, sevinecek. Ver şunu be.
Hazır mıyız? Abi attım gitti. Ver tekten lan, gülsün yüzümüz. Almadı. Tekten vermedi bu sefer. Geldik bu kafalıklara. dört altı yaptık. Ulan ver şu kafalı be. İstiyorum bunu, çok istiyorum. Hazır çarımız, bir eksiğimiz kalmadı. Sadece bir kafalığımız ekstra olursa bizler için çok iyi olur. Ha bunu da attım gitti. Ver şu kafalığı. Vermedi. Kaldık sona. Uf, kaldık sona. Acaba bu nerede? Artı sekiz olur. Şöyle yapalım. Benim uğurlu yerim dörttür. Bir de beş de uğurlu yerim de. Elim bire gidiyor. Bunu bire koyacağım. Ulan ver şu kafalı hadi be. Sona kaldık. Attım tonu. Enter'da bastım. Ne oldu bakalım? İnşallah geçmiştir. İşte bu kadar be. İşte bu kadar be.
Çak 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 çak.
Vallahi işte bu be. Oo!
Dur hemen sevinme, S T R'si var daha.
Bunu da artı sekiz yaptık. Yemin ediyorum var ya, hissettim ya. Resmen var ya, enerjiyle hissettim bak. Dedim ki bak dört uğurlu yerim. Diğeri beş dedim uğurlu şansım. Bu soruya koydum.
Elin bire gitti ama.
Ama dedim ki elim bire gitti. bire koydum. Abi bulduk. Doğru kutucuğu.
Ya var ya, çok sevindim ya.
Doğru enerjiyle bulduk bak. Bak bir şey söyleyeyim mi? Karakterimiz şu an bomba bomba oldu ya. Bomba oldu şu anda. Ama şu an tabii hemen sevinmiyoruz. Daha buna S T R basacağız. Bu arada şu aşağıdan da göstereyim de nasıl adımız çıkmış. Evet, Dragon artı sekiz helmet. Önden bir tane yaktık. İkincisini yaktık. Sonda Allah'ın hakkı üçtür. Son hakkımızda bunu artı sekiz yaptık. Hem de tohum atma taktiğimizle. Şimdi buna bir set diyoruz. S T R alıp basacağız. İnşallah S T R basarken de yakmayız. dört yüz K ver kardeşim. Hadi bakalım. S T R basalım, ondan sonra bir daha sevineceğiz. <clears throat> Bu arada benim şu ped artı sekiz bastığım videomda bir arkadaşımız da yorum yapmış. Eğer o yorum bulursam göstereceğim sizlere. Bu videodan sonra artı yediye Dragon bastım ama S T R basarken yaktım demiş. Hani bizim videomuzdan sonra yedi Dragon basmış ve S T R basarken bizim S T R muhabbetimiz vardı ya. S T R'yi basarken yakmış. İnşallah yakmayız yani, öyle bir şey olmaz inşallah.
Bizde böyle bir şey olmaz umarım.
Bir de artı sekiz yani, bu artı yedi de değil. Bastım.
Geçti herhalde değil mi? Hah, oh oh. Oh tamam, rahatladım. Abi şu anda rahatladım. Hemen bu kafalımızla kilitliyoruz. Artık karakterimiz görüyorsunuz hazır ya. Hazır yani. Vallahi hazır. Hemen bunu kilitleyelim şimdi.
Sıfırdan efsane bir çar olduk. Tebrik etmek lazım.
Vallahi sıfırdan, sıfırdan kendi emeklerimizle, yeri geldi pazarla, yeri geldi upgrade'le güzel bir çar yaptık. Kafalımızı taktık şimdi. Karakterin güncel güncel hali nasıl biliyor musunuz? Elimizdeki silahtan başlayalım. HEPA Exp Raptor artı sekizimiz var. yüz doksan dört A P. Artı iki Platinum Ring, artı üç Mino, artı sıfır Iron Neck ve artı üç V D R'miz var. Artı üç sosumuz var. Heros artı üçümüz var. Favorin artı üçümüz var. Bu Favorin de niye artı üç? Niye Favorin kullanıyorum? Yan karakter B P karakterim var ya. Ondan kaynaklı. Yoksa ben buraya Heros artı iki veya D R artı iki kullanırdım. Yapardım bir şekilde onu kullanırdım. Ama B P karakterimiz olduğu için Favorin artı üç tercih ediyorum. Ve geldik üstümüze Dragon setimize. Kafalığımız artı sekiz. Göğüslüğümüz rep artı bir. Artı yedi yani. Dragon pedimiz de artı sekiz. Bot ve kolluk da artı yedi. Yani şu anda iki parça artı sekiz Dragon'umuz olmuş oldu. Kendimiz bastık. Kendimiz bastık. Aslında bu botla kolluğu da ben basmak isterim ama şimdi bunlar pahalı parça olduğu için eğer yakarsak yerine telafi yani zor koyarız. Sıfırdan serisi T L vermiyoruz karaktere. beş G bu kolluk, sekiz G bot. Yani zor koyarız. O yüzden riske girmiyorum. Şu anlık karakterimiz böyle kalsın. Ben de sevindim. Çok sevindim valla. Biraz bunun keyfini çıkartayım. İlerleyen zamanlarda herkesin şu anda merak ettiği A P defans filan full S C hepsini birazdan dinlendikten sonra göstereceğim sizlere. Bu keyifli upgrade'den sonra, keyiften sonra sıra geldi J R'ye. Şu anda J R bizler için çok önemli. Çünkü karakterde pus bitti, Valkyrie set patos bitti ve karakterde para da bitti arkadaşlar. O sıkıntı. O yüzden şu anda J R bizler için çok önemli. Evet, J R çekti. Partimiz nasıl? Mage'imiz yok. Onun dışında parti iyi gibi sanki. Hani sabah J R'sine göre. Sadece şu okçu biraz sırıtıyor. Bakalım. Dediğim gibi J R şu an bize için çok önemli. Oh, D B'miz de varmış. Çok iyi. Tamam. Eğer kapışmaya kalırsak yani Deva'ya kadar gidebilirsek karakterimiz bence iş yapar D B Price'le beraber. Ben de şu an hala A P'si göstermiyorum. Çünkü patosumuzu alamadık. Aldıktan sonra full S C sizlere A P göstereceğim. Ama iyi bir yanı var tabii ki. Karakterimiz en son kalan üç yüz yirmi cash var. Hani oradan bir tane patos alabiliriz tekli. Ondan sonra oyundan bir tane de pazardan tekli çekeriz. Hazır olur. Çok saçma. Adamlar beş dakikada üç odayı bitirdi. Deva'yı kesti. Ben anlamıyorum yani, çok saçma. J R'yi kaybettik. Bir tane Black Gem, bir tane Blue Gem aldık. Bunları da kırdırayım mı? Kırdırayım gitsin anasını satayım. Belki oradan bir şey atar. Vallahi çok saçma. beş dakikada üç odayı nasıl bitiriyorsunuz? Deva'yı nasıl kesiyorsunuz?
Geldik. Ver lan bir Eagle Eye. Keyfimiz yerine gelsin hadi. Buz. Sen ver lan bir Eagle Eye. Yap o güzelliği bize. Buz. Bu da iyi. İki tane buz aldık hiç yoktan. beş M pot paramız falan olur şu anda. Masrafımız olur.
Bu bankamda olan parça geni hamurlar için anlaştım birisiyle yirmi sekiz M karşılığında bu toplam beş parça vereceğim. Patos Glove'u almak için. Artık bir önce almak istiyorum ki karakterimizin A P'sini güncel göstereyim size. dokuzlu geniye on sekiz yirmi altı dokuzlu hammer teslim ettim yirmi sekiz M karşılığında. Hayrını görsün kendisi. Bu üstümdeki yirmi G B'de bankamda da yirmi G B var. Bu para bize ait değil. Abime ait, bilginiz olsun. Şu anda sadece burada yirmi sekiz M ve iki tane bus bana ait. Paramı şu anda tamamlayayım. dört yüz cash çekeceğim. Bu üstümdeki üç yüz yirmi cash ile birleştirip dual Patos Glove alacağım. Şimdi sponsorumuz Vatan Game'e en üst fiyattan kırk M'i satıyoruz ve dört yüz cash'imizi alacağız. kırk M'i teslim ettim ben kendisine. Hemen dört yüz cash'i alacağım. Ondan sonra yükleyip patosumuzu alacağız. Sizler de en iyi fiyatlardan Vatan Game'den alışveriş yapabilirsiniz. Bunu da böyle not düşmüş olalım. Patos'u kırdım, geldim. Wolf aldım şuradaki bir okçudan. Atak S C'mizi bastık. Şerif de kırdım. Şimdi kılıç da basacağım. Ve ondan sonra karakterin A P'sini hep beraber göreceğiz. Ben de sizlerle beraber göreceğim şimdi. Tahminim dört bin iki yüz elli vardır. Basalım U'ya. Evet, kılıçsız üç bin yedi yüz kırk sekiz. Kılıcı bastık. Wow, dört bin üç yüz yirmi bir. Abi çok iyi A P ya. Gerçekten çok iyi A P. dört bin üç yüz yirmi bir A P. Bence yeterli. Vallahi yeterli. Şu kılıcı da silelim geri. üç bin yedi yüz kırk sekiz. üç bin yedi yüz elli de kılıçlı dört bin üç yüz yirmi bir. Güzel. Daha bundan iyisi Şam'da kayısı sıfırdan yapabildiğimizin en iyisi şu anda. Not olarak da şu anda karakterimizde arkadaşlar dokuz Raptor parası hazır. Hani şu anda ben isteyeyim S üçe geçerim, itemleri satarım ve dokuz Raptor alırım. Şöyle satarım itemleri. Heros artı üçü artı ikiye düşürürüm. sekiz Dragonları yediye düşürürüm. Hepa Raptor'u satarım. Yetmezse V'den artı üçü de artı ikiye düşürürüm. Yani çok rahat bir şekilde ben şu an dokuz Raptor bu karaktere ekleyebilirim. Ama ne olmuş olur? Heros'u artı ikiye düşürürüm. Dragon'u yediye düşürürüm. Tabii ki silah daha önemli. dokuz Raptor daha önemli. Daha çok A P'miz artar. Ama şu anda değil. Raptor fiyatı şu an balon olduğu için bu fiyatlardan yüksekten almak istemiyorum yani. Biraz düşsün, yedi K'ya altı buçuk K'ya falan Raptor düşsün. O zaman Heros'umuzu, ne bileyim Dragon'ları falan satıp dokuz Raptor'a geçeriz. Bunu da böyle eklemiş olayım. Bu bölümde P K atamadık ama ilerleyen bölümlerde güzel bir klana girip P K'yı sizlere bol bol izlettireceğim. Hiç merak etmeyin. Sizlerden ricam videoyu beğenmeniz ve hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.